Evet arkadaşlar, şu anda prensesin eve giriyoruz. Evet. Arkadaşlar, prensesin herifi de kapıda bekliyor. Arkadaşlar, o da Amerika'dan gelmiş. Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Gel oğlum. Arkadaşlar. Gel. Pis, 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 pis. Herif arkadaşlar Amerika'dan gelmiş bu da. Gel. Gel bakayım gel. Ne zaman geldi Amerika'dan? Arkadaşlar bakın. Prensesin herifi. Arkadaşı Amerika'dan gelmiş. Görüyorsunuz yıpranmış. Ha? Ne yaptın bakayım oğlum? <laughs> Ah. Gel bakayım gel. Prenses. Sen bunları niye getirdin buraya koydun? Arkadaşlar. <laughs> Etli butlanmış. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel gel korkma. Gel. Pis, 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 pis. Abu. Amerika'da. He. Amerika servis. Gel. Prenses. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Bak ha. Oh. Kiloyu almışsın ha. <laughs> Gittiğinde çöp gibiydi. <laughs> Oğlum. Ne yaptın bakayım? He. Prensesine kumayı postaladın. Seni de postaladılar. <laughs> Şuna bak. Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Prenses gel. Ah, ah. Pis, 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 pis. Gel. Vay ağzına yanayım. Elime çelme dahi. Gel kız buraya. Buraya gel. Oğlum. Yumak. <laughs> Gel. Gel bakayım gel. Dur oğlum dur, dur bakayım. <laughs> Amerika'dan bunu da postalamışlar. <laughs> Nasıldı Amerika? <laughs> Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Gel buraya gel. Ah, ah. Al bakayım gel.
Arkadaşlar, prensesinin herifin arası yok. Hiç yüzüne bile bakmıyor. Herifin gelmiş, gel. Gel kız. Gel buraya. Prenses buraya gel. Gel kız buraya. <laughs> Hiç yüzüne bile bakmıyor. Gel. Herifine kus. <laughs> Tohmağa bak Seher. Herif gelmiş Amerika'dan.
Alo.
Gördün mü? Sarıyı gördün mü?
Yok.
Herif gelmiş tohmak gibi olmuş. Bak hele şu an.
He.
Gel. Gel bakayım. Çöp gibiydi gidişinde.
He.
Geçen 2 gün önce kumayla prensesi bu yurt dışı yapmış. Bunu da postalamış Amerika'dan. Ama bakımlı ha. Gel. Pis, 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 pis. Gel gitme gel. Oh. Bunun adını yumak mı koyak?
Kaçak koy.
Ha, kaçak. Doğru. Hı.
Geliyor geliyor. Ayıp geri kaçıyor.
He, avratları Amerika'da avrat oraya mı bıraktın? Gel bakayım gel.
Haydi, az önce bizimkini çok kötü doğdu.
Bu mu?
Öteki.
Kuma mı diyordu?
Evet.
Vay şerefsiz vay. Lan dövdü. Lan avratlar mı dövdü? Gel. Ha, pis, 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 pis. Gel. Gel bakayım gel. Gel lan sana ekmek vereyim gel. Ha, pis, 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 pis. Gel oğlum gel. Gel sana ekmek vereyim gel. Al bakayım al. Gitme gel. Gel bakayım. Lan kumalar dövüşmüş lan, prensesi dövdürmüşsün. Lan sen nasıl herifsin lan? Aralarına gireydin. Al.
O şöyle bir şey dedi ya.
Neye?
Bizim evde bir kere bir şey
Pis, pis, pis. Al bakayım. Al kaçak al. Al bakayım al da ye. Amerikalarda gezdin dolandın diye mi? He. Ha. Bir de ihtiyatlı. Bak ayağına bu nasıl faydalanıyor. Bizimki hiç.
Bilmiyor.
He ya ama şurada güzelmiş ya. He. Amerika'da balı, paklavayı, şunu bunu yedin diye mi? Burada da ekmeğe dişi kesmiyor.
He. Hamburger yedi zararı.
He, hamburger, cheese pizza. <laughs> Evet, karşıda da gazlar var.
Bana dün telefon açmış ben geldim diye. De şurada yakaladım dayı. Gel, nereye gidiyorsun, gel. Kaçak. Pıs, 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 pıs. Gel. Tosun gibi olmuşsun ha. Bakım kuvvetli nasılsa. He. Avrat aramaya mı gidiyorsun lan? Öbürünü aramaya gidiyor. Prenses evde. Konuşmuyor. Öbürü de konuşmuyor. <laughs> Gel. Gel pıs, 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 pıs. Gel. Al bakayım gel. Ekmeğini ye gel. Arkadaşlar kaçağı gördük. Herif de gelmiş. Prenses de burada 2 gündür. Kumayı da gördük. Allah'a emanet olun.